Merhaba, HardResetbilgi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Tab A11'inizde mikrofon çalışmıyor sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey mikrofon portunu metal olmayan bir aletle temizlemek. Mikrofonumuz şarj portunun hemen yanında bulunuyor. Burada şarj portumuz var. Şimdi burada da mikrofon portumuz var. Ve kesinlikle bunu metal olmayan bir alette iyice temizlemek istiyoruz. Bu yüzden ya yumuşak bir fırça ya da bir hava kompresörü kullanacağız. Ben yumuşak fırçayı tavsiye ediyorum. Çok daha iyi ve hızlı ama hava kompresörü de işini yapıyor. Yani tamamen size kalmış. Şimdi mikrofon portunu temizledikten sonra devam edelim. Yapabileceğimiz şey mikrofonu kolayca test etmek. Burada sadece tableti kilidini açıyorum. Ve şimdi uygulamalara geçelim. Burada yapmamız gereken herhangi bir uygulama kullanmak. Burada ses kaydediciyi, kamerayı veya başka herhangi bir şeyi kullanabiliriz. O halde ses kaydediciyi kullanalım ve uygulamayı kullanırken izin verelim. Ayrıca cihazımızdaki müzik ve seslere erişime de izin verelim. Şimdi burada kayıtlarımız var. Burada başladık ve şimdi izin vere tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada dalgalar hareket ettiği için çalıştığını görebiliyoruz. Yani ses dalgaları. Şimdi konuşmayı bırakalım. Ve şimdi hareket etmiyorlardı. Yani mikrofonumuzun kesinlikle çalıştığını bu şekilde anlıyoruz. Şimdi bunu kapatalım ve çıkalım. Ve eğer hala çalışmıyorsa son çare olarak yapabileceğiniz şey yazılımı güncelleyerek mikrofonla ilgili herhangi bir sorunu düzeltmek. O yüzden ayarlara gidin ve işte ana sayfadayız. Bunu göreceksiniz. Şimdi yapmanız gereken şey yazılım güncellemesini görene kadar en alta kadar kaydırmak. Gördüğünüz gibi tam en alttayım ve en üstteki son bölümde yer alıyor. Şimdi indir ve yükleye tıklayalım ve otomatik olarak yazılım güncellemelerini kontrol ediyor. Gördüğünüz gibi benim yazılımım güncel ama sizinki güncel değilse güncellemenizi tavsiye ederim. Bu çok önemli. Ve eğer güncellemezseniz cihazınızda mikrofonun çalışmaması da dahil olmak üzere birçok hata veya sorun yaşayabilirsiniz. Yani yazılımı güncellemek gerçekten çok faydalı ve temelde yazılımı güncelledikten sonra her şey yolunda olmalı. Videodan bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer olmadıysa beğeni bırakın, abone olun ve yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.